Ben de girişimci, iş bitirici tarafından faydalanılacak sanıyorum. Şu hale bak.
Ben de gideyim bari ya. Ayıp oluyor koca adama ya.
Otur hele oturduğun yere. Ben bilhassa yapıyorum. Burnu sürtülsün azıcık. Yoksa tamamen tepemize çıkacak, haberin yok.
Kayınbabam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba. Hayırdır ya? Sen buralara gelmezdin hiç. Acil bir vaziyet mi var?
Yo. Merak ettim. Geçerken mi bakayım dedim. Mustafa Ali nerede?
Nerede?
Hoş geldin baba.
Mustafa Ali? Ne yapıyorsun sen orada?
Çapa yapıyorum baba. Oh, çalışıyorum çok şükür.
Gel buraya. Ya ne yapıyorsun oğlum sen? Damatla beraber geçip oturmuşsunuz. Mustafa Ali orada çapa yapıyor. Kardeşini böyle mi çalıştıracaksın sen?
Ben de aynısını söyledim. Çok güzel tenzip buyurdunuz kayınbabacığım. Seyfettin abim bilhassa yapıyorum dedi.
Bilhassa da ne demekmiş?
Ya ne bakıyorsun ona sen babacığım? Yarım yamalak konuşuyor. Tam anlaşılmıyor. Farklı bir anlam çıkıyor sonra ya. Allah Allah. Ya tarlaya burası tam çekmiyor damat. Tünele girmiş gibi kesik kesik pepeliyor. Sen bakma ona baba ya.
Ne farklı mana çıkacakmış. Ben göreceğimi gördüm. Ayıp ya. Kardeşsiniz siz.
Sen gel dediğinde ok gibi fırlayıp gelmeyi çok isterdim babacığım ama belime çok kötü bir ağrı saplandı. Ee, alışık değilim sonuçta. Ama abim ne iş verirse yapıyorum. Taş taşı dese taşıyacağım yani, o kadar azimliyim.
Oh, adam gibi bir iş bölümü yapın. İşçilerle aynı kefeye koyma kardeşini.
Aa, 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 aa.
El birliğiyle babamın gözünden düşüreceksiniz beni öyle mi? He? Ona mı çalışıyorsunuz siz? Ne yaptınız oğlum? İki dakikada şirket mi oldunuz? Bu ne danışıklı dövüş böyle ha? Yazıklar olsun bunca yıllık emeğim sana yazıklar olsun.
Hok ya, niye yazıklar olsun? Hayrettin abi sen bizim büyüğümüzsün, abimizsin. Hem tenzip buyurursun, hiz yaparız.
Kalk ayağa. Oh! Yay. Hoppala paşam malkara keşan.
Halim. Hayırdır böyle?
Ya tarlada ot yoldurdum. Taze bunlar. Senin koyunlar bayram etsin dedim.
Bu da sizin tarlanın otu mu? Değişik bir otmuş. Ayrık otu falan mı bu?
Yok ya. Morali bozuk onun. Yolda karşılaştık. Gezdiriyorum öyle kafası dağılsın diye. Ona da yazık.
Şişt İstanbullu. Sen insene oradan bakayım. Biz otları atacağız aşağı. Ne oturup duruyorsun?
Dalga geçmen ne zaman bitecek diye merak ediyordum. Bittiyse ineyim.
Tamam. İn de şöyle öte dur. Biz şimdi bunu sallayacağız, yaba falan saplanmasın bir yerine. Ne iyi ettin de getirdin. Benim koyunlar çok sever taze otu. Sağ olasın Ali.
Ne olacak? Elime mi yapışır? Topluyorduk zaten. Sonra sen geldin aklıma. Ya yani sen derken senin hayvanlar geldi tabii. Alt tarafı ot yani. Sanki çiçek mi getirdik canım? Canım da burada öyle lafın gelişi ağızdan çıktı yani. Yoksa ben öyle bir şey yapmak istemedim ben. Özür dilerim.
Vallahi çiçek getirsen bu kadar makbule geçmezdi.
Eyvallah. Öyle diyorsan öyledir.
Eyvallah dedi, eyvallah dedim kıza ya. Kıza eyvallah dedim ya. Ulan Halim kafana tüküreyim, kafana tüküreyim. Kıza eyvallah denir mi lan? Oğlum kıza eyvallah denir mi?
Kuşburnu güzel olmuş.
Elinize sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Kızlar tata!
Nerede benim şu topuzum şimdi?
Ee, hazır mıyız partiye cicişler?
Ne diyor bu ya?
Döndü döndü. Aslına döndü bu. Kızlar, parfümümü bulamadım. Ah, işte burada. Aa, anam. Kız.
Kızım. Kızım o zeytinyağı alsanıza kız şunun elinden.
Kız zeytinyağı yok.
Oo, kız. Yapma kızım. Kalkın alın şunu elinden.
Kız yerlere döktün, kirletme ama. Aa.
Kız kalkın alsanıza şunu ya.
Bunun acısını çok kötü çıkaracak bizden Hayrettin abim.
Birlik olmamız lazım damat. Birlik olursak hiçbir şey yapamaz.